Herrera biraz zeminin de azizliğine uğradı belki. Çok yükseğe çıktı top. Şabek, Tripic'le mücadelesi, oyun sürüyor. Soner. Soner çok güzel bir pas attı. Halil offside yok. Halil karşı karşıya. Halil ve gol! Göztepe öne geçiyor. Soner'den dahiyane bir asist. Arkadaşları da gitti, Soner'i kutluyor. Gol Halil Akbunar. Göztepe bir sıfır önde Yeni Malatyaspor deplasmanında. Şabek kanat değiştiriyor. Çok güzel bir pas Şabek'ten. Şimdi içeriye doğru Adem Büyük o noktada. Halil yardımcı oldu savunmasına. Adem yerde penaltı bekliyor. Cüneyt Çakır devam ettirdi oyunu. Cueva yaptı ortasını penaltı noktasına doğru. Adem vurdu kafayı, sekti top. Yusuf o noktada. İrfan Can çıktı, kale boş, penaltı. Penaltı kazanıyor Yeni Malatyaspor. İrfan Can'ın yaptığı hareket faul. Adem Büyük geliyor topa doğru. Adem Büyük ters köşe. bir bir. Halil aradan oynadı. Brown açtı top. Tripic içeride. Tripic sıyrıldı. Çevirdi içeriye. Soner orada ama Murat Akça. Atak devam ediyor. Yerde bir Yeni Malatyasporlu var. Şimdi bir orta daha geldi içeriye. Brown'u açtı Umut. Kornere atıyor. Tekrar öne geçmeye çok yaklaştı Göztepe. Mossoro'dan orta, Alparslan'a doğru geldi. Top dışarıya gidiyor. Üst üste ikinci maçında da gol atmaya yaklaştı Atınç. Şimdi Kerim Hafız bekletmeden ortayı yaptı. Savunmada bir anlık hata, Soner orada. Atınç uzaklaştırıyor. Adem'le bir verkaç düşüncesi. Yalçın izin vermedi. Murat'a baskı var. Bu arada yerde kalan Adem Büyük. Oyun devam ediyor. Yerden Brown'a doğru çok güzel pas. Brown Ide'ye baktı kaleye. Açısı biraz dar. Murat Akça dokundu. Mossoro'da top. Havalandırıyor arkaya doğru. Soner kontrol. Soner vurdu. Elle oynama itirazları var Yeni Malatyasporlulardan. Hemen kullandı Kerim Hafız. Cueva önünde boşluk. Cueva çevirdi. İrfan Can'dan sekti. İkinci pozisyon dışarıya. Fofana ile çok yaklaştı gole Yeni Malatyaspor. Cueva iyi kontrol. Pas Adem'e dar açıdan. Adem Büyük denedi şansını yana alan. Yerleşti rakip yarı alana Yeni Malatyaspor. Şabek'ten orta Adem'e doğru. Adem göğsüyle aldı topu. Adem pasını aktardı. Kerim Hafız çok sert. Dışarıya gitti top. Berkan'dan orta. Kaleye yöneldi top. Herrera son anda dokundu. Korner. Beş oyuncu ceza alanında Yeni Malatyaspor'da orta geldi. Umut Bulut dışarıya vurdu. Ve Cüneyt Çakır maçı bitiriyor. Yeni Malatyaspor bir, Göztepe bir karşılaşmanın sonucu.